Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili Akrep Burçları. Bu videomuzda Eylül ayını konuşacağız. Eylül ayındaki genel gündemleri anlattığım videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Peki sizin burcunuzu nasıl etkileyecek? Öncelikle 5 Eylül'de Venüs Retrosu bitiyor. Aynı zamanda 17 Eylül'de de Merkür Retrosu bitiyor. Dolayısıyla artık 17 Eylül itibariyle yeni kararlar, yeni adımlar, yeni girişimler için destekleniyoruz. Tabii ki resmi olarak bitiyor fakat bunların gölgeleri devam eder. Yani halen daha Venüsyen ve Merküryen temalarda aksaklıklar, yavaşlıklar olabilir. Bunlar çok normal ama en azından mantıklı olursak, gerçekçi olursak yeni adımlar atabileceğimiz bir sürece girdik artık 17 Eylül itibariyle. Peki Mars Terazi burcunda olacak tüm ay boyunca, yani 12. evinizde. Bu da olumlu anlamda freelance işler, bilinçaltı konuları, kendinizi şifalandırmakla ilgili konular, ondan sonra yaratıcılığınızın artması, sezgisel çalışmaların artması konusunda güzel bir etki getirirken olumlu anlamda. Gölge anlamda ise çok tabii uykusuzluk, sağlık problemleri, gizli düşmanlıklar, işte harekete geçememek, ondan sonra ya da işte plansızlık gibi konuları gündeme getirebilir ve çok yoğunluğu da gündeme getirebilir gölge anlamda. Dolayısıyla o Mars'ın gölge tarafı çalışmasın diye nacizane tavsiyem özellikle şifa çalışmaları, yaratıcılığınızı açığa çıkartacak konularla ilgilenmek, ondan sonra arka planda halletmeniz gereken işte ev işleri vardır, işleriniz vardır. Onları enerjinizi kanalize etmek bu anlamda iyi olabilir. Tabii ki sağlıklı yaşamak adına da işte hayatınıza hareketi katmak, meditasyon yapmak yine bu süreci çok güzel yönetmenize sebebiyet verebilir. Çünkü sizin yönetici burcunuz, yönetici gezegeniniz sevgili akrepler Mars ve Plüton. O yüzden bu önemli. Peki şimdi gelelim dolunaylara, yeni aylara. 31 Ağustos'ta bir balık dolunayı var. Tabii ki bu dolunay Eylül ayının ilk yarısını etkileyecek. Satürnyen bir dolunay. Sizin 5 ve 11. ev aksınızda gerçekleşecek. Dolayısıyla burada aşk hayatınız, flört hayatınızla ilgili bazı önemli kararlar almaya doğru gidebilirsiniz. Sizin sağlığınız, varsa çocuklarınızın sağlığı ve burada bir takım kararlar almak, sorumluluklarınızın artması söz konusu olabilir.
Hedeflerinizle, sosyal çevrenizle alakalı bir daralma, biraz böyle baskı altında hissetme, sorunları çözmeye doğru gitme yine sizin için söz konusu olabilir. Aslında sizi çok güzel etkileyen açılar var. Fakat biraz böyle sosyal çevrenizi, aşk hayatınızı, ikili ilişkilerinizi gözden geçireceğiniz bir süreç sanki olacak. Dediğim gibi çocuklarınız varsa da biraz onlarla da ilgileneceğiniz bir süreç olabilir bu ayın ilk yarısı. Harcamalar artabilir. Bunun dışında ise biraz böyle kendi sağlığınızla da alakalı bazı böyle kararlar alabilirsiniz. Ve ikili ilişkilerde yeni bir çevreye, tabii ki Venüs Retrosu var, Merkür Retrosu var. Yepyeni bir çevre değil ama böyle sosyalleşmek, ondan sonra iş dolayısıyla çevrenizde işte bir arada olmak, oradaki sorumluluklarınızı yerine getirmek yine gündeminiz olabilir ayın ilk yarısı. Peki 15 Eylül'de Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Tabii yeni ay yeni kararlar demek, yeni girişimler ve adımlar demektir. Tabii ki burada Merkür durakta ama 17 Eylül'de bitiyor Merkür'ün retrosu. Dolayısıyla dediğim gibi yeni başlangıçlar için destekleniyoruz. Fakat bu yeni ayda biraz daha geçmişte sürüncemede kalan, takıntı yaptığınız, hani böyle adeta duran, duraklaşmış şeyler varsa bunlarla alakalı bir karara doğru gitmek söz konusu. İlişkilerde yüzleşmek söz konusu. Yani sizin canınızı sıkan, size yara veren, iş yerinizde olabilir bu, özel hayatınızda olabilir bu. Sanki bu insanlarla böyle yüzleşiyorsunuz ve akabinde dediğim gibi böyle bir yeni karar alıyorsunuz. Hedefleriniz ve sosyal çevrenizle alakalı. Onun dışında aslında statü sahibi insanlardan, işte ne bileyim sizin için önemli insanlardan bazı destekler de alabilirsiniz. Yine kendi işte hobilerinizden para kazanmak, işinizi büyütmek, genişletmekle alakalı da bir böyle harekete geçebilirsiniz aynı zamanda. Yine bununla alakalı bir işte eğitime başlamak, çocuğunuzu bir eğitime ve bir hobiye başlatmak, bununla ilgili girişimler yapmak, adımlar atmak sizin için yine söz konusu olabilir. Bazılarınız da burada hani yakınlarınızın sağlığı veya sizin kendi sağlığınız olabilir bu. Sağlıkla da ilgili bazı önemli yüzleşmeler ve kararlar alabilir. Yani işte sağlıksız şeyleri bırakayım, ondan sonra işte tedavi olayım, ameliyat olayım gibi konular da yine ikinci yarısı Eylül'ün gündeminizde olacaktır. Ve 23 Eylül'de Güneş artık Terazi burcuna geçiyor. Mars zaten oradaydı. Biraz daha içe kapanma süreci sizin için. Biraz daha kendinizle baş başa kalmak. Belki de bazılarınız için iş yoğunluğunuzun artmasıdır bu. Yani çünkü iş yoğunluğumuz artınca da kendimizi kapatırız. Sosyalleşmeyi birazcık böyle rafa kaldırırız. İşte işleri çözmem lazım deriz. Kiminiz için böyle bir kafa tatili, biraz kendi içimde kalayım deme zamanı. Kiminiz için ise iş yoğunluğunuzun çok arttığı bir süreç. Kiminiz için ise sağlık anlamında dinlenmeye çekildiğiniz bir süreç olabilir 23 Eylül itibariyle. Ve 29 Eylül'de ise Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay aslında daha çok Ekim ayının ilk yarısını etkiliyor ki Ekim ayı çok önemli. Tutulmalarımız var orada. Arda arda iki tane. Ve çok önemli bir dolunay gerçekten bu Koç dolunayı.
Bakın hepimiz için, yani hepimiz için farklı farklı konularda bitişleri, sonlanmaları, farkındalığı gündeme getiren bir dolunay. Yani böyle bir kayıp durumu da var aslında. Yani ilişkilerde bitişler, sonlanmalar işte sizin 6 ve 12. evinizi etkiliyor. Dolayısıyla siz rutin hayatınızda bir işi bırakmak, ondan sonra ya da işte belki de işsizsiniz, bir işe girmek ya da bir işte ilişkiniz var ya da evlisiniz ya da bir ortaklığınız var. Bunun bitmesi. Çünkü burada bir yüzleşme hakikaten de söz konusu veya bir fikri bırakmak, işte sağlıksız yaşıyorsunuzdur, bunu bırakmak, artık bunu bırakıyorum, bunu katıyorum gibi biraz böyle zorlu etkileri de aslında barındıran, bitişleri de açığa çıkartan bir dolunay. Düzen getirmek isteyeceğiz hayatımıza. Siz de düzen getirmek isteyeceksiniz. Yani sizin düzeninizi bozan ne varsa bunları fark edip yüzleştiğiniz ve artık bıraktığınız bir süreç. Tabii ki bu sizin biraz böyle 6 ve 12. evler olduğu için biraz daha psikolojik, bilinçaltı ve içsel konularla da alakalı olabilir. Ya da gerçekten realitede önemli kararlar da alabilirsiniz. Ondan sonra dediğim gibi bu dolunayı tekrar ben Ekim ayı yorumlarında anlatacağım. Tekrar değineceğim. Biraz kısaca böyle bahsetmiş olalım bu dolunaydan. Peki Eylül ayının ilk 10 günü nasıl acaba sizin için? Şimdi Eylül ayının ilk günleri yani 1, 2, 3, 4 Eylül, 1, 2, 3 Eylül hatta biraz böyle zorlu bir etki var. Mars'ın Satürn'le bir 150 açısı var. Bu da çocuklarınız varsa onlarla ilgili biraz böyle baskı hissetmek, sıkılmak veya işte aşk hayatınızla ilgili hayal kırıklığı yaşamak, şüpheci olmak, biraz böyle kafaya bir şeyleri takmak söz konusu olabilir. Onun dışında sağlık, hem sizin sağlığınız hem çocuklarınız varsa onların sağlığı ve onların bağışıklığı konusunda da tüm ay boyunca dikkatli ve temkinli olmanızı, gerekli önlemleri almanızı tavsiye ediyorum sağlık anlamında. Fakat Eylül ayının o haftanın daha doğrusu geri kalanı çok güzel. 4, 5, 6, 7, 8 Eylül. Çok güzel açılar var. Güneş'in Jüpiter'le üçgeni var, Merkür'ün Jüpiter'le üçgeni var. Dolayısıyla bakın burada aslında bu geri kalan günlerde bir takım destekler geliyor size. Sosyal çevrenizden destekler, yakınlarınızdan destekler, eşinizden destekler veya ortaklaşa bazı ya da işte eşle bazı başarılar yakalamak, işte bir başarı, elinize bir paranın geçmesi, bir hukuki sürecin çözümlenmesi, beklediğiniz bir haberin gelmesi, ondan sonra ya da işinizin büyümesi, daha görünür olma fırsatı yakalamak. Dolayısıyla bakın burada finansal konular, alma verme konularında da bu fırsatlar akabinde bazı böyle kararlar alıyorsunuz, bir şeyleri böyle rayına oturtuyorsunuz gibi gözüküyor. Tabii 6 Eylül'de Güneş-Merkür kavuşumu var. Burada Merkür yanıyor, yanık Merkür. Dolayısıyla bu tabii yanık Merkür'ün hem olumlu hem olumsuz tarafı var. Olumsuz anlamda 6 Eylül civarında o gün işte iptaller, aksaklıklar, zihni toparlayamamak, kafa karışıklığı olabilir.
Ama olumlu anlamda ise sezgilerimiz çok güçlü olur. Zihnimizin yaratım gücü çok yüksektir. Yani evrenden mesajları almaya daha hazır oluruz, daha yatkın oluruz ve biz de düşüncelerimize, ağzımızdan çıkan daha çok dikkat kesilmeliyiz bugünlerde. Çünkü özellikle ben tabii ritüel öneren birisi değilim ama siz yapıyorsanız ritüel, imajinasyon, şifa çalışmaları, zihinsel çalışmalar yapabilirsiniz. Yani oradaki o kavuşumu en olumlu anlamda çalıştırmak için yapabilirsiniz. Ama tabii ki kararlar alırken dikkatli olmakta fayda var. Güzel bir hafta ama hani böyle dalgınlık, kafa karışıklığı falan gibi konuları getirebilir gündeme. 11 ve 17 Eylül haftasına bakalım. Yeni ay haftası, yeni ayın etkilerini anlattık. Bu haftada da bilinçaltı konularında, yani biraz daha içeriden böyle bazı başlangıçlar sanki yapacaksınız. İçsel olarak bir şeyleri değerlendireceksiniz. Kendi sağlığınız, bütüncül sağlığınızla alakalı bir takım sanki böyle kararlar alacaksınız. Ondan sonra rutin iş hayatınızla ilgili sıkıntılarınız varsa biraz bunları değerlendireceksiniz. Fakat ilişkiler açısından biraz böyle yine gerginlikler olabilir. Bir anda öfke patlamaları gündeme gelebilir. Beklenmedik durumlar gündeme gelebilir. Dediğim gibi siz zaten biraz daha ne yapacaksınız bu gündeme gelen konular akabinde? İçeriden böyle bir gözlem durumunda kalacaksınız ki öyle de yapmanız iyi olur. Hani böyle bir gözlemleyin bakayım nereye gidiyor bu durum ya da bu insanla bu ilişki nereye gidiyor acaba diye. Biraz içeri doğru dönebilirsiniz. 18 ve 24 Eylül haftasına baktığımız zaman şimdi bu haftada da özellikle kendi öz değeriniz, kendi finansal kaynaklarınız, yapmak istedikleriniz veya yapmak istemedikleriniz, parayla ilgili, kariyerinizle ilgili, kendi öz değerinizle ilgili biraz bunları sorgulayacağınız bir süreç olacak. Çünkü bu hafta biraz her burç için biraz gergin bir hafta. Bazı şeylerin ortaya çıkması, işte sağlık problemim vardır ortaya çıkar bu hafta gibi. Veya işte ilişkilerde kandırılıyorumdur, bununla yüzleşebilirim, hayal kırıklığı enerjisi. Ondan sonra fakat tüm bunların yanında şifa da bakın beraberinde geliyor. Özellikle bu hafta bir kadından destek almak, bir kadının desteğini almak veya size böyle ilaç gibi gelecek bir tedavi belki veya ilaç gibi gelecek güzel bir haber, bir gelişme söz konusu olabilir. Sağlığa dikkat, ikili ilişkilere dikkat bu hafta. Ondan sonra onun dışında karşınıza gelenlerin sanki böyle sizden sakladığı, gizlediği bir şeylerin olması, daha doğrusu öyle bir şey olmasa bile sizin çok şüpheci olmanız söz konusu. O yüzden demek ki bu haftayı böyle daha arka planda gözlem altında tutarak bir şeyleri geçirmek daha iyi olabilir. Son haftaya bakalım, 25 ve 30 Eylül haftasına. Dolunay'a doğru gidiyoruz tabii bu hafta 29'unda Dolunay var.
Şimdi burada da artık da Merkür düze geçti. Düze geçtiği gibi Jüpiter'le üçgen, Uranüs'le üçgen yaptı. Venüs düzde tekrar Uranüs'le kare yaptı. Dolayısıyla burada da hayatınızdaki önemli otorite figürleri, çocuğunuzla ilgili sorumluluklarınız varsa, ilişkinizle ilgili sorumluluklarınız, biraz bunlar sizi gerse de sosyal çevreden bazı destekler gelebilir. İşinizin daha görünür olması, büyümek adına bir takım siz kararlar alabilirsiniz, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Güzel bir eğitime başlamak, yurt dışı mevzularıyla alakalı gündeminiz varsa güzel haberler gelmesi, gelişmeler yaşamanız ve böyle tatlı bir mücadeleye sanki gireceksiniz. Çünkü fırsatlar geliyor ve siz sanki evet tamam böyle olduysa o zaman gel harekete geçelim, şunu yapalım, bunu yapalım falan diyeceksiniz sanki. Yaratıcılığınız çok artıyor bakın. Yaratıcılık artıyor, yeni fikirler, yeni projeler. Bakın bu ay zaten böyle not alın yani. Özellikle böyle kendi işinizin sahibiyseniz veya böyle aklınızda projeleriniz falan varsa çok yaratıcı fikirler açığa çıkacak bu ay. Not alın, unutmayın yani bunları. Bunları böyle değerlendirmeniz çok iyi olabilir. Hazırda retrolar bitiyor 17 Eylül'den sonra. Evet arkadaşlar, Eylül ayımız böyleydi. İnşallah Eylül ayı size, hepimize sağlık, mutluluk, huzur, bereket getirsin. Bilincimizin olabildiğince yükselmesine niyet ediyorum. Enerjimizi her zaman korumaya ve olabildiğince yükseltmeye niyet ediyorum. Farkındalık ve idrak seviyemizin artmasına niyet ediyorum ve videomuzu bu şekilde sonlandırıyorum. Görüşmek üzere, sevgiler.